Merhaba arkadaşlar, bu villalarımız 4 tane bitişik nizamdır. Bunların her biri 1 milyon 100 bin TL'dir. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde. Şimdi bugünkü videomun amacı birkaç tane video böyle çözelti yapıp size sunma ve size tekrar bazı şeyleri hatırlatma anlamında kısa kısa videolar sunuyorum. İlgilendiğiniz, hoşunuza giden bir video varsa onu sorarsınız, ben de size geniş detaylarını sunarım değerli arkadaşlar. Aydın Didim'de biliyorsunuz ben Akbük'te, Didim'de 750'lere, 950'lere, 790'lara bahçeli eski evlerde sundum. Bu 1 milyon yüzlere site içi evler vardı. Hepsi satıldı arkadaşlar. Şimdi 550 bine 2+1 daireler var. Son böyle karavanada kalan kırıntılar gibi son daireler. Efendime söyleyeyim, eski evler işte 790-950 bin civarında bahçeli evler var. Onlar da söyleyebilirim, paylaşmıştım. Değerli arkadaşlar, işte mesela şu gördüğünüz ev 2 milyon 500 bin TL'dir. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde ilgilenirseniz detayları var bende. Tekrar sunum yapabilirim. Bu ev 2 milyon 500 bin TL pazarlığı var. Bu da 2 milyon 250 bin TL. Şunu demek istiyorum. Yazın bunlar fiyatları daha uygundu. Bu böyle ekonomistlik yapanlar var ya, böyle kara rüyalar gören, böyle geleceği görenler. Onlar düşer kim alır falan diyenler var. Dolayısıyla bu da 2 250. Şimdi ben Kuşadası'nda bir ev paylaşmışım. Koca sitede bir inşaatın firma büyük. Bütün villalar satılmış, bir tane kalmış. Biri yazıyor bu fiyatlara alınmaz. Ya arkadaş sen niye öyle diyorsun ki? Yani şimdi 100 tane villa satılmış, içinde bir tane kalmış. Sen onu da görüyorsun. Ama YouTube'dur ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse de böyle. Arkadaşlar bunlar da 3 milyon 500 bin TL. Bunların havuzlarını çıkaramadım. Drone'u kaldıramadım. Önde ikisinde havuzu var. Her biri 3 milyon 500 bin TL. Modern, çok güzel, şık evlerdir. Onu da söyleyeyim. İlgilendiğiniz ev olursa bakın söyleyin. Ben size tekrar söz konusu evi bilgilerini gönderirim. Bu da 1 milyon 600 bin TL. Aydın Didim Akbük'te 410 metrekare arsası var. Bunu paylaşmıştım. Şimdi şöyle, bu videonun amacı arkadaşlar, benim kanalımda binden fazla 1200 1300 tane video var. 2+1 daireler var, dübleksler var, eski evler var, yeni evler var, Kuşadası'nda var, Bodrum'da var. Dolayısıyla ben karış karış geziyorum. Eğer size bir şey lazımsa buyurun söyleyin, ben size yardımcı olurum. Ama bazıları benim linkimi atıyor Aliye, Veliye, marketçiye, restoranta, garsona, bilmem belediye zabıtasına. Diyor ki burada bu adam bir ev sundu. Bu ev neyin nesidir? Bakın beni arıyorlar, diyorlar ki ya bu ev benim bir arkadaşım var. Bilmem buradan geliyor. Ya arkadaş sen şimdi niye beni aramıyorsun da benim linkimi atıyorsun? O yüzden ben de hani beni bağışlayın. Hani siz empati yapın. Yani hak, hukuk, emek. Yani o evde nasıl mutlu olacaksın diyesi geliyor. İnsan kalbinde her insanın içinde bir şey var ya. Dün biri daha benim Videomu atıyor bir tane adama. O diğeri ona atıyor. Diyor ki gördüm bende ne eksik gördün? Yani bende ne eksik gördün? Sen demiyorum bu drone'u kaldırıyor, çocuk çocuğuyla koşuyor, dağlara çıkıyor, şey yapıyor. Bunu bana bulsana. Adam yatıyor, ben sana getiriyorum. Sen sonra hak hukuk diyorsun. Valla o evde mutlu olamazsın. Olamazsın. Evet arkadaşlar. İnşallah olursun yani. Ben hani böyle şey yapmayayım. Bu siteyi de göstermiştim. Şimdi burada genelde 750 bin lira bazı ilanlar geliyor. 750 melli burada yok. 850'den başlıyor. Ön taraflar 950, villalar da 2 milyon 100. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar 750'ye burada ev yok, vermez de. 850'ye de bu arkalarda. 950'ye önde bir tane kaldı. Zaten hani verilmez yani, yer yok. Yani ben şirinlik yapayım diye öyle bir şey yok. Bazısı yani görünen köy kılavuz istemez. Bakın neye, bir şeylere %48 zam geldi. Akaryakıtta, elektriğe, sigara, patatese, domatese adam nasıl versin yani? Adam veremez ki. Bu evde arkadaşlar 3 milyon 600 bin lira köşe başı Aydın Didim Efeler'de. Detaylar için bizi arayın arkadaşlar. Dilerseniz abone olun. Yani hızlı sudan korkmayın. Ben size net söyleyeyim. Benim dilimden anlayan anlar. Eğer ihtiyaç varsa gelin, ben size elimden geleni yaparım. Burada da daha önce iki tane video tekrar sunmuştum. Bu sağdaki 4 milyon, bu soldaki 3 milyon 600. Neden bu 3 600, bu 4 milyon? İkisi birbirinin aynısı. Bu toprak sahibi soldaki almış, kurtarıyor onu. Müteahhit de iki tane villa yapmış. Bir tane bunun, bir tane de sahibine yaptı ya. Kurtarmıyor arkadaşlar. Kurtarmıyor. İnşaat maliyetini yaptım. O 4 milyona pazarlık var. Ama siz gelirseniz biliyorum 3 600'e, 3 600'de de pazarlık var. Bu da 2 milyon 600 bin liraydı. Bunu defalarca paylaştım. Şimdi burada tadilat yapacak sıfır binadır. 3 yok 2 900 yapacağım diyor. Bunlar da Aydın Didim'de Altınkum'a sahile 1 kilometre yakınlıkta 2 artı 1'ler 750 binden başlıyor. 750 binden başlıyor arkadaşlar. Bakın 750 bin değildir. 750 binden başlıyor. Çünkü neden? İnsanlar genelde 750 yazıyor. Ben ilan koyuyorum. Benimki 850, bakıyorum biri 750 yazmış, gidiyor onu arıyor. Doğru değilse doğru yazmayana bir daha gitme. Yok ben unuttum. O zaman sen işini iyi yapmıyorsun demez mi insan? Burada arkadaşlar 3 milyon 700 bin TL. 12 tane villa var. Bu plaja sıfırdır. Muğla Milas Kazıklı'dadır. Eskisi mazisi nedir bilmiyorum. Tapularda sorun vardı vardı. Bir bürokrat bir abidir, satıyor. Bunu da ben sunmuştum size. Detaylar için sevgili arkadaşlar bakarız. Bu da Aydın Didim Akbük'te. Bunun sahipleri hiç bir zaman şey yapmazlar. Pazarlık yapmazlar. Ev güzel. Deniz manzarası var. Çok büyük bir ev değildir. 3 milyon 900 bin liradır. Bunu da paylaşmıştım. Ve döndük Didim'in en güzel şirin evlerine. Bunlar 3 milyon 200 bin TL'den, 250 bin TL'den başlıyor. 3 milyon 250 bin TL'den başlıyor. Bunu defalarca sundum. Eğer siz ev alacaksanız yani bu rakamlarda bunlar emsalsizdir. Bakın ben tekrar size söylüyorum. Bildiğimi sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın Bu evleri eğer bu rakamlarda ev alırsan dizinize çok vuracaksınız. Ah keşkem keşkem malamı ne diyeceksiniz. Değerli arkadaşlar, bunu da sundum. Onlar 3 milyon 250 bin liradan. Ama bu ev satıldı. Bu fiyatı düşmüştü. Bunu da ekledim. Bilginiz olsun. 3 milyon 250 bin liraydı, satıldı. Bu ev ucuz satıldı. Döndük burada. Burada 3 tane var. Bir tanesi neydi? 1 milyon 150. Bir tanesi 1 milyon 200. Bir tanesi 1 milyon 300. Bungalov evlerdir. 2 odalı bungalov evlerdir. Denize 700-800 metre yakınlıktadır. Yakın olduğu deniz halk plajıdır arkadaşlar. Evet. Hisar Mahallesi'dir onlar. Ve döndük. Arkadaşlar, Didim'in en pahalı evi 330 bin sterlin. Bir dönüm 200 metrekare arsası var. Lebiderya deniz manzaralıdır. İngiliz'in evidir o. Onu uzun çekememişiz. Özür dilerim. Ve burada 2 milyon 700 bin TL'lik bir arkadaşımızın evi var. Tek başına müstakil bir villadır. O da bu bir müddet önceki çekimdi. Yeni çekimi pazartesi tam bitmiş, şelalesi de çalışıyor. Tam böyle hazır kıtada durmuş bir ev pazartesi size sunacağım. Arkadaşlar, bu videonun amacı size neden sundum? Tekrar hatırlatıyorum. Bakın, sizden rica ediyorum. Benim paylaştığım evleri gelin görün. Paranız yoksa deyin yok, ben size hizmet bedeli almam. Benim linkimi başkasına atmayın. Yani hak var, ölüm var, bilmem ne var diyoruz ya. Ben de ne eksik görüyorsunuz? Ben sadece bana doğru adam geliyor. Sıkıntılı adamlarla yol alamam. Yani biri hakkımı yedi, biri yan çizdi. Böyle bir şey yok. Ne benim ailemde, ne çevremde, ne arkadaşlarımda var. Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Ve hukuk olmasa da vicdan var. İnsanın en büyük hukuku vicdanıdır. Dolayısıyla net ne istiyorsanız gelin. Ama bugün, yarın, 2 yıl sonra da alsam diyorsanız böyle çay içelim gidelim. Ama uğraştırma. Yakıt yakıyoruz, yolun kazası var, belası var. Dolayısıyla karar verin, öyle gelin. Zaten ben bu işi ek bir iş olarak yapıyorum. Ben inşaatçıyım. Ben ekmeğimi taştan çıkarıyorum. Şimdi benim de yerlerim var, yapsam tak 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 yaparım. Evet arkadaşlar, bu da Didim Mavişehir'de. Bu da 2 milyon 100 bin TL. Bu da çok güzel bir ev. Sunmuştum daha önce size. Bir daha sunuyorum. Bir daha sunuyorum. 2 milyon 100 bin TL. 790 bin ev sundum. Akbük'te 950'ye tekli eski bir ev sundum. Akbük'te 550'ye sundum. 1.5'a sundum. 1.550'ye sundum. 3.250'ye sundum. 4'e sundum. 4.250'ye sundum. Böyle evler var. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu da Aydın Didim Akyeniköy Seyrantepe'dedir. Burada İskoçlar falan İngilizler de yapıyor. Bu amca valla kendine özel yapmış. 7-8 yaşında 1.750 mi 1.800 diyordu. O amcamızın evi, o da satıyor. Bilginiz olsun. Bafa Gölü manzaralıdır. Burada arsalar uçtu. Yani arsalar 150 lirayken kimse almadı. Şimdi arsalar 600 600 700 oldu. Seyrantepe'de.
Evet arkadaşlar, burada 600 metrekare arsası var. Burayı da özetlemeye çalışıyoruz. Köşe başı bir arsa içine inşa edilmiş bir evdir. Benim nacizane arkadaşlar size villa lazımsa bakın bizim çocuklar mimarlık var, mühendislik var, hukukçular var. Bakın geldiğiniz yer doğru yerdir. Yani ben her şeyde para değil. Bazen çok param var diyen adamlarla zaten 360 derece kuzey güney oluyorum. Ben ama mütevazi, ne istediğin halinden anlaşılır. Aynası iştir, kişinin lafına bakılmaz gibi. Böyle iyi insanlar olursa ben daha şefte melek ararsan olmaz, dünya cennet olur. İşte hatasız dostlarsa ben kimseyle işimizi yapıp gidiyoruz. Ama yani vardır bizde bir şeyler. Hani gelirsin işte emlakçı böyle prestijleştirme böyle şey yapma anlamında değil de biz de bir iş yapıyoruz. Yani bu senin işindir, geleceksin. Arkadaşlar emeğe de saygımız olmalı. Dolayısıyla Didim'de ne varsa ben size rehberlik yaparım. Bu Didim'de işte arsa, ev, daire bunlar hepsi mevcuttur bize. Bir de biz piyasayı analiz eden insanlarız. Yani çok ekonomist değiliz. Çekirdekten yetiştik. Yani o ekonomistler yazın işte fiyatlar yükseldi, kışın düşer diyenler bak hepsi yükseldi. Değerli arkadaşlar bilginize bu da Didim Fevzi Paşa'da Yeşiltepe tarafında bir site içinde 5+1 bir evdir. 10-12 yaşında bir ev, fiyatı 1 milyon 200 bin TL. 1 milyon 200 bin TL bu camlı binanın fiyatı. 1 milyon 200 bin TL. Ve döndük Didim Altınkum'da. Burada birkaç tane ev vardı, satıldı. Bir tane var şu anda. 200 bin euro diyor. Bir tane vardı 1 milyon 850'ye Serkan. Değerli Serkan'ım sana da selamlar Almanya. O arkadaş da sattı. Şu anda bende bir tane var 200 bin euro sahibi Londra'da. Bu da arkadaşlar 3 milyon 250 bin TL Aydın Didim Akbük'te denize 100 metre. Bir tane de yanında asansörlü var. O 3 milyon 300 bin lira. Onun görüntülerini bulamadım. İşte ikisi de yan yana. İkisi de yan yana sevgili arkadaşlar. Bu da 3 milyon 250 detaylar için size bilgi verebilirim. Evet, asansörlü yanında var. Daha büyüktür asansörlü, bundan daha iyi. Bu 3 milyon 300, bu 3 milyon 250.
Ve döndük arkadaşlar. Kışın fiyatlar düşenlere merhaba diyorum. Arkadaşlar burada iki tane bitişik nizam. Aydın Didim Mavişehir'de bir tanesi 1 milyon 100'dü, bir tanesi 1 milyon 200. 1 milyon 200 olan satıldı. 1 milyon 100 de 1 milyon 250 oldu. İyisi satıldı, iyi olmayan duruyor. İşte kışında bakın yükseldi demek. Evet. Bakın bu ev 2 milyon 100'dü. 1 milyon 950'ye düşmüştü. 1.900'e verecekti. Bu evde satıldı. Bilginiz olsun. Çok da görüntülenme aldı. Evet, çok da görüntülenme aldı. Bu da satıldı. Bu ev Kuşadası Davutlar'da deniz manzarası 2.800, 2.800. Evet arkadaşlar 2 milyon 800 bin. Ufak evdi o. Bu arkadaşlar yine Akbük'te plajı gösteriyoruz. Bu da 2 milyon 800. Çok büyük bir ev değildir. Çok büyük bir ev değildir bu. Bilginiz olsun. Evet. Aydın Didim Akbük'te sıfır evler 1,5'a da var. 1.650'ye de var. 1.550'ye de var. 1.700'e de var. 2'ye de var. 2.600'e de var. 2.500'e de var. 4'e de var. Efendime söyleyeyim 750 bin euroya da var. Yani siz Didim'de kardeşim ben bir yer alıyorum. Ben işte bir adamdan yer alayım güvenilir olsun dersin. Biz diyoruz biz adayız bu güvenli insan olma. Ama siz gelir görürsünüz. Yani yorum sizin. Rızkı veren Allah'tır. Biz ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz. Evet. 2 milyon 800'lük evimiz de bu. Denize çok yakın. Burada vardı bir tane ev vardı. Bir hacı amcanın. O satıldı arkadaşlar. İşte Akbük'ümüzü de bir daha hatırlattık size, gördünüz. Zaman zaman böyle çözelti yapıyorum. Çözelti yani karıştırıyorum. Bir evleri tencereye koyuyorum. Poğaçama koyuyorum. Heybeme koyuyorum. Sizlere özetliyoruz arkadaşlar. Evet. 2,5'a da var burada evler. Burada bir tane 950 binlik eski bir ev vardı. Müstakil. Yani hayat pahalı. Demirin tonu herhalde 9 bin lira oldu. Beton 400 küsürlerde. Harçlar çok yüksek. Bu gazlar mazlar %48-50. Yani cidden yüksek her şey. Buna siz de vakıfsınız. Evet. Burayı da özetlemeye çalıştık.
Ev bu arkadaşlar. Şimdi Yeşiltepe'de de vardı ya evler. 2.900'e de var, 2.600'e de var. Bungalov ev var. 145 bin euro verdik. Sonra bir şeyler oldu. Bu da 2 milyon TL bu ev. Bu ev yeni sıfır. 2 milyon TL. Değerli arkadaşlar, o da 700 metre arsası var. Yeşiltepe'de arsalar çok yükseldi. Geçen yıl ben sürekli çekiyordum. Almadı. Zümrüttepe, Yeşiltepe, Seyrantepe oralarda da var. Değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu da benim ofisim. Adresim bu. Bakın görselde Altınkum'u bilenler bilir. Ronay Apartman. Ronay'ın ismini koyduk. Kavşak orası. Arkadaşlar kavşak. Bakın bir tane deniz feneri vardı orada. Döndük hemen sola Karakol Caddesi'nde. Bu binayı ben yapmıştım. Burada da bir daire var. 820 bin lira pazarlığı var. 820 bin lira bizim yaptığımız binada üstte bir daire var eşyalı olarak. Bina 3 yaşında mı ne öyle oldu valla. Ben de tam hatırlamıyorum. 2017'de yapmıştık. Evet. MKS Estate Emlak. Değerli arkadaşlar, bunu da size sunduk. Saygılarımla, hürmetlerimle bekleriz. Umarım faydamız olur. Bu ürünlerden daha çok var. 1000 tane, 1000 küsür video var. Bekleriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Rojbaş, iyi günler.